Yani Smo ile beraber kitini koruması belki de en mantıklı hamle olabilir buradan. Ama Mayer. Tamamdır. Onu öyle yapalım.
Evet, Logic line-up gelir mi? Gelmedi. Percy'yi bulabildi sadece. Roxy almış trade'i ama imorr hazırda bekliyor asker ve harika bir savunma Imorr'dan.
Çok güzel bir timing oradan. Attı tekini, tekrar ikinciyi de vurdu. İnanılmaz bir tek daha. Üçüncüyü de attı imorr. Dördüncüye de çok yakın ama maalesef vuramıyor, artık ona da vurdu.
Top of up for you.
Flash.
Go for ramp. Flash now.
En azından mermisi olan pistole geçti Engin. Fatih'i yerden almış. Roman'ı da buldu. Mutiris Mayer'i buldu ama Engin devam ediyor Engin. Harika bir sprey kontrol.